Sen zekisin ve toprağa bir çukur kazıp üzerine bir çatı yaptın. Kendine bir barınak elde ettin. Bu fikir yarı yeraltı evinin temelidir. Toprağın sabit sıcaklığından yararlanarak böyle bir ev hem soğuğa hem de sıcağa dayanabilir. Ancak yapının yarısı yerin altında olduğundan içerisi genellikle karanlık olur. Yağmur mevsiminde yağmur suları içeri sızar ve evi su basar. Ama sen zekisin, bir çözüm buldun. Alçak çatıyı kaldırıp ışığı engellemekten vazgeçtin. Yaklaşık 6 ile 8 metre derine kazdın ve geniş bir avlu oluşturdun. Çukurun duvarlarına tonoz tavanlı odalar oydun. Taşıyıcı yapı olarak taş kemerler kullandın. Dış duvarlara kapılar ve pencereler ekledin. Böylece güneş ışığı ve taze hava serbestçe dolaşabiliyor. Fakat yeni bir sorun ortaya çıktı. Yağmur suyu avluyu basabiliyordu. Ama sen zekisin, avlunun etrafına alçak koruyucu duvarlar ördün. Yüzey sularını tutmak için çukurun tabanını hafif eğimli yaptın ve ortasında bir drenaj kuyusu kazdın. Yağmur yağdığında su bu kuyuya akar, kum ve toprak katmanlarından süzülür ve sessizce toprağa geri döner. Ne su birikir ne de rutubet kalır. Ayrıca kolay giriş ve çıkış için eğimli bir yol yaptın ve dışarıya gölge versin diye ağaçlar diktin. Tebrikler, bir yeraltı avlulu ev inşa ettin.